Oynatabiliyorum. Böyle. Arkadaşlar daha yapılınca açarım. Yeah. Böyle. Arkadaki de böyle. Dağınıklık. Dağınıklık. Söyleyeyim mi şöyle ama. Keyfe bak. Orada düğün arabası geçiyor. Ben bir şey yapıyorum. Neyse. Boş ver. Geçiyor zaten. Bir şuraya çekeceğim. kırk beşe kadar.
Hadi bana.
Hı? Evet.
Bunu tuttuk bunun üstüne tamamdır. Gel orada.
Oldu sayılır. Video çekiyorum ya. Az kaldı. Bit bitecek az kaldı. Bastın mı?
Hı.
Şimdi deney yapacağız. Şöyle iyi. Olmuş.
Olmuş. Süper olmuş. Hadi bakalım.
O zaman anasından al. Sevinç. Hadi bay bay.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay.
Bir sonraki videomuz yemek masamızı kurma videosu olacak. BİM'den almıştık.
Bunu da BİM'den aldık arkadaşlar.
Ha, evet, masayı da BİM'den aldık değil mi?
Bunu da bunu da. Hadi bay bay.
Hepinize. Hadi bakalım.